Kazakistan Semey Tıp Üniversitesi'nde Türk Odası açıldı. Ankara'da ise Profesör Doktor Mehmet Haberal'a onursal üyelik takdim edildi. Sadece Başkent Üniversitesi'nin gurur günü değildi bugün. İki devletin kardeşlik ve iletişim bağının güçlendiği gündü aynı zamanda. İki stratejik ortak Başkent Üniversitesi ile Semey Tıp Üniversitesi. iki bin on sekiz yılında Dünya Bankası projesi kapsamında başladı işbirlikleri ve Semey Tıp Üniversitesi'nde Başkent Üniversitesi eğitim modeline geçildi. Semey Tıp Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yersin Zuhunusov'la Rektör Yardımcısı Nursan Aydosov Ankara'ya geldi ve Başkent Üniversitesi önemli bir toplantıya ev sahipliği yaptı. Profesör Doktor İhsan Doğramacı konferans salonundaki toplantıya Mütevelli Heyet Başkanı Profesör Doktor Mithat Çoruh, Mütevelli Heyet üyeleri Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Haberal'la akademisyenler katıldı. Dünya Bankası projesinin ayrıntılarını takım liderliğini yürüten Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu anlattı.
Üniversitemizin tüm dünyaya bilim ihraç ediyor olması e, felsefesinden e, yola çıkarak Başkent Üniversitesi ile Kazakistan Semey Tıp Üniversitesi arasında bir işbirliği oluştu. Ve e, öncelikle Semey Tıp Üniversitesi ile stratejik bir ortaklık olarak başlayan bu işbirliği daha sonra Kazakistan Sağlık Bakanlığı'nın e, yürütücülüğünde bir Dünya Bankası projesi haline dönüştü. Bu proje boyunca on politika ve prosedür geliştirildi. yüz elli akademik personel eğitimi yapıldı. Eğitim alan personel sayısı altmış beşti. Toplam yüz yüze eğitim yüz on üç kişiye uygulandı. Ve pandemi nedeniyle de kalan eğitimler çevrim içi olarak tamamlandı.
Ardından Rektör Profesör Doktor Ali Haberal çıktı kürsüye. İki üniversite arasındaki işbirliğinin önemini vurguladı.
Başkent Üniversitesi özellikle uluslararası birçok organizasyonda görev almaktadır. Bütün bu etkinliklerde üniversitemizin kurucusu Sayın Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın önderliği, emeği ve liderliği vardır. Bu proje kapsamında Başkent Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi ve diğer fakültelerinin desteğiyle geniş kapsamlı bir katılım gerçekleştirildi. Başkent Üniversitesi Türkiye'de de tıp eğitiminde farklı bir ayrıcalığa sahiptir. U T E A K tarafından yapılan akreditasyon çalışmaları ve reakreditasyonda da en başarılı üniversitelerin içinde en önde gelmektedir. Umarım biz bundan sonra da Semey Tıp Üniversitesi ile bir kardeş üniversite olarak işbirliğimize daha yoğun bir şekilde devam ederiz.
Semey'in önderliğinde tüm Kazakistan Cumhuriyeti'nin tıp eğitiminin Başkent Üniversitesi modeli olarak yerleşmesini sağlamaya devam edeceğiz.
Semey Tıp Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yersin Zuhunosov da Kazakistan Sağlık Bakanlığı tarafından da desteklenen projenin devamını istedi. Profesör Doktor Mehmet Haberal, Profesör Doktor Ali Haberal ve katkı veren tüm öğretim üyelerine teşekkür etti.
Университеті сіздердің көмектеріңіздің арқасында.
Bu başlamış olduğumuzun e, projenin proje üzerinde çok işler yapıldı. Sonucunda son, sonuç olarak da e, sunum, su, yapılmış sunumda siz görüyorsunuzdur. Bu da ileride iki devlet, iki e, üniversite arasında değil, iki devlet arasında büyük işlere sebep olacağına çok inanıyorum. Bu projenin projenin üzerinde e, olan Sayın sevgili Mehmet Haberal hocamıza ayrı bir teşekkür, teşekkürümü sunmak istiyorum. Gördüğünüz gibi sonuçları çok büyük. Hem de Kazakistan Sağlık Bakanı tarafından da çok destek destekleniyor ve, ve destek olarak da bunun bugün sebep gelmemin sebebimiz de sebebimiz de bu projede Dünya Bankası projesi olarak bitmemesinden ve devam etmesi için de öğleden sonra round table'de de bizim taraftan e, tekliflerimizi, sizin taraftan tekliflerimizi e, brainstorm yaparak devam etmesine devam etmesinden ümit ediyoruz.
Son söz Profesör Doktor Mehmet Haberal'a aitti. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi mirasını hatırlattı, sadece Kazakistan'a değil, tüm Orta Asya'ya desteğini yineledi. Dünya Bankası projesinin diğer ülkelere örnek olmasını temenni etti.
Ben ne diyorum her zaman? Ne mutlu ki ülkemiz var ve bu ülkeyi kuran Atatürk, arkadaşları ve aziz şehitlerimizi her zaman rahmetle şükranla anıyoruz. Atatürk ne demiş? Aynı kökten gelen insanlarımızı yalnız bırakmayın. Rahmetli Haydar Aliyev ne demişti? Bir millet, iki devlet demişti. Şimdi işte bir millet, işte asgari beş altı devlet o konumdayız. Aslında Başkent Üniversitesi olarak özellikle Azerbaycan'la çalışmalarımız doksanlı yıllara dayanır. Fakat bu denli yoğun çalışmalarımızın temeli iki bin on dörtte başladı, atıldı. iki bin on dörtte biz bir acil karaciğer çocukla karaciğer transplantasyonu yapmak üzere Astana'ya davet edildik. Hakikaten o zamana kadar Kazakistan'da çocuklarda transplantasyon yapılmamıştı benim bildiğim kadarıyla ve ilk çocuklarda karaciğer transplantasyonunu gerçekleştirdik. Arkasından birkaç daha transplantasyon yaptık ve oradaki arkadaşlarımız Abay Bey bana acaba daha fazla bizim ülkemize nasıl katkı sağlarsınız? Çünkü sizleri hakikaten Başkent Üniversitesi'nde bizim ihtiyacımız var deyince ben de onlara dedim ki bakın, Ben şimdi dönerim. Bir e, dernek kurarım ve bu dernek sayesinde bütün bu Orta Asya'daki ülkeleri birleştirme şansımız olur. on beş Aralık iki bin on dörtte Türk Dünyası Organ Nakli Derneği'ni kurdum. Ve iki bin on beş Mayıs ayında Astana'da ilk toplantısını düzenledik. yirmi iki ülke katıldı. Dünyanın en tepesindeki arkadaşlarımı oraya getirdik. iki bin on altıda Bakü'de aynı organizasyonu yaptık. Hakikaten çok önemli bir e, düzenlemeydi. dört yüzden fazla insan katıldı. Ve iki bin on dokuzda Özbekistan'da e, kongre düzenledik ve bir şekilde baştan sağlam atılan temeller üzerinde bu organizasyonla Orta Asya'nın diğer ülkeleri, yani Kazakistan, Özbekistan, hatta Tacikistan, Kırgızistan, şimdi e, Azerbaycan bu işin başını çekiyor zaten. Şimdi bir tek ülkede sıkıntı var, o da Türkmenistan maalesef. Türkmenistan'la bir türlü ilişki kuramadık. Tabii bütün toplantılarda, özellikle oraya gittiğim zaman ben hep şunları söylerim. Dedim ki biz aynı kökten geliyoruz. Şimdi şöyle dünyaya bakın diyorum. Dünyada işte Güney Amerika'nın bütün ülkeleri İspanyolca konuşuyorlar. Şimdi biz aynı kökten geliyoruz diyoruz ama anlaşmak için tercüman kullanıyoruz. Tabii birbirine daha fazla katkı sağlayabilmek için birbirini anlamamız gerekli. Ülkemizin ay yıldızlı bayrağını dünyanın en tepesinde dalgalandırıyoruz. Ha, bu arada bilesiniz ki bu ülkelerimizin bayraklarını da aynı yerlere taşıyoruz. Şimdi dünyada organizasyonlar yapılıyor. Ben hemen bu ülkelerimizden temsilleri oralara yerleştiriyorum. Dolayısıyla Türkiye artık dünya ile bir yerde bu bölgelerimiz arasında bir köprü konumunda. Tabii Başkent Üniversitesi ile Semey Üniversitesi arasındaki bu çalışma çok e, önemli bir örnek, bir model. İnanıyorum ki Kazakistan'da bir, bir model olacak. Mesela Özbekistan'dan e, bu konuda e, bize e, işte bir teklif geldi. Onu ben onlara dedim ki bakın yapacağımız şey şu. Başkent Üniversitesi afilli işte Özbekistan Üniversitesi diyebilirsiniz. Aynı şekilde mesela Semey Üniversitesi şunu yapabilir. Der ki Semey Üniversitesi, işte Semey Tıp Fakültesi, işte Başkent Üniversitesi afiliye. Şimdi böyle olduğu zaman ilave başka bir şeye gerek olmaz.
Ve rahatlıkla üniversite arası öğretim elemanları rahatlıkla oraya gidip ve oradan buraya gelirler. Zaten işte şimdi olduğu gibi zaman zaman arkadaşlar geliyorlar ama böyle olunca iş biraz daha e, yoğun hale gelebilir. Dolayısıyla bu işleri sadece proje bazına bırakmamak gereklidir. Ülkemiz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten bu ülkelerimizi, yani Orta Asya'daki aynı kökten gelen bu ülkelerimizi başka ülkelere muhtaç etmeyecek düzeye ulaşmıştır. Bu çok önemli. Ben nasıl ki insanlarımıza diyorum ki sizleri başka ülkelere muhtaç etmeyiz. Aynı şekilde bu ülkelerimize de diyorum ki bilesiniz ki sizleri başka ülkelere muhtaç etmeyiz. Ne gerekirse hepsi burada var. Araştırma mı araştırma, klinik mi klinik, ne isterseniz hepsi burada var. Bu bir temeldir. İnanıyorum ki bu temel diğer ülkelere de örnek olacaktır. Diğer Orta Asya'daki ülkelere de örnek olacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum.
Ardından proje çalışanlarına sertifika verildi. Sonrasında Profesör Doktor Mehmet Haberal'a onursal profesörlük payesi takdim edildi.
Semey Üniversitesi'nin artık bundan sonra bir öğretim üyesi olarak daha yoğun çalışacağız.
Profesör Doktor Mehmet Haberal da Semey Tıp Üniversitesi Rektörüne Türkiye ve Kazakistan bayraklarının yer aldığı Başkent Üniversitesi seramik atölyelerinde üretilen hediyeyi verdi. Kazakistan Cumhuriyeti Sağlık Bakanı Alexey Tısov da Profesör Doktor Mehmet Haberal'a takdir mektubu gönderdi.
Science and clinical practice. Newly close cooperation enabled the change to education model considered, developed nuclear and emergency medicine, implemented projects in Kazakhstan.
Sayın Profesör Doktor Mehmet Haberal, Kazakistan Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı adına Kazakistan'ın tıp ve eğitim sistemine yaptığınız muazzam ve paha biçilemez katkı için size şükranlarımı sunuyorum.
Inspired the long-term fruitful strategic partnership between two brothers countries, Kazakhstan and Turkey.
Bu arada üniversitelerimiz arasındaki stratejik ortaklık, eğitim, bilim ve klinik uygulama alanlarında birçok fayda sağlayan örnek bir ilişkiye dönüştü.
I convey my appreciation to you for your accomplishment in medicine and many other spheres.
Yani yakın işbirliğimiz eğitim modelini önemli ölçüde değiştirdi ve Kazakistan'da uygulanan nükleer ve acil tıp projelerini geliştirdi.
I hope that our mutual friendship will last for many more years.
İki kardeş ülke Türkiye ve Kazakistan arasındaki uzun süreli verimli ortaklıktan ilham alarak size tıp ve birçok diğer alandaki başarılarınız için şükranlarımı sunuyorum.
Minister of Healthcare of the Republic of Kazakhstan, Alexei Tsoy. My congratulations.
Umarım dostluğumuz uzun yıllar daha devam eder.
Sağlık Bakanımıza çok teşekkür ediyorum ve kendisini e, Üniversitemize davet ediyorum.
Kazakistan Cumhuriyeti Sağlık Bakan Yardımcısı Asar Gniyat da Rektör Profesör Doktor Ali Haberal'ı kutladı.
Dünyadaki en seçkin üniversitelerden birinin rektörünü Başkent Üniversite'nin başarısı için gösterdiği profesyonel tavır ve gayret için saygıyla selamlıyoruz. Kazakistan Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı adına stratejik ortağımız Başkent Üniversitesi ile eğitim, bilim ve klinik uygulama alanlarında yaptığımız ortak çalışma için takdirlerimi sunuyorum.
Sıra Türk Odası açılışına gelmişti. Öncesinde Profesör Doktor Haberal, Türk Odası'nda yer alması için özel bir tabak hediye etti. Artık söz Kazakistan'daydı.
Stratejik ortaklık çerçevesinde Türk sınıfının açılış törenine hoş geldiniz.
Mustafa Kemal Atatürk portresi, Türk bayrağı ve Başkent Üniversitesi amblemiyle düzenlenmiş Türk Odası'nın açılışı Zoom üzerinden gerçekleştirildi. Türk ve Kazak öğrenciler anlattı duygularını. Katılımcılar gururla izledi.
Odamızın baş köşesinde yer alan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de bize hedef gösterdiği gibi aynı tarihi paylaştığımız soydaşlarımız için her zaman dik durmalı ve ileriyi hedeflemeliyiz. İki devlet arasında sadece mesafeler uzak ama yüreklerimiz bir.
Profesör Doktor Haberal, Rektör Yersin Zuhunusov'u tebrik etti. Tören öğretim üyelerine teşekkür sertifikası verilmesiyle sona erdi.